Hayal edin, dünyaya en güçlü avcıların hükmettiği bir yer. Ekosistemlerinin zirvesindeki yaratıklar. Binlerce yıllık evrimin şekillendirdiği hayatta kalma ustaları. Bugün dünyanın iki zıt köşesine yolculuk ederek bu titanlardan ikisiyle karşılaşıyoruz. Endonezya'nın Komodo ejderi ve Türkiye'nin Sivas Kangalı. Biri geçmiş bir dönemin kalıntısı, diğeri sarsılmaz sadakatin ve gücün simgesi. Bu iki avcının dünyalarına bir bakışın ve doğanın en müthiş yaratıklarının gücünün ve ihtişamının bir kutlaması. Hava ağır bir kükürt kokusuyla dolu. Ekvator güneşinin kavurduğu toprak ayakların altında çıtırdıyor. Burası Komodo ejderinin hüküm sürdüğü volkanik bir takımada olan Komodo Ulusal Parkı. Burası en güçlü avcısı kadar acımasız bir coğrafya. Komodo ejderi sinsice hareket eden bir yaratık. Benekli pulları volkanik kayalar ve düşen ağaçlar arasında mükemmel bir kamuflaj sağlıyor. Pusuda bekliyor. Soğuk, sürüngen gözleri ufukta geziniyor. Sabırlı bir avcı avını uzaktan algılayabiliyor. Zevkle işlenmiş ısırığı, yavaş ve acı verici bir şekilde verilen bir ölüm fermanı. Türkiye'nin Anadolu dağlarında farklı bir avcı kendi bölgesinde kol geziyor. Bu avcı, doğanın zorlu koşullarına meydan okuyan cesur ve kararlı bir bekçi. Burada rüzgar engebeli arazide esiyor, beraberinde yabani otların kokusunu ve uzaktan bir Sivas Kangalı'nın havlamasını taşıyor. Bu rüzgar dağların ruhunu ve vahşi doğanın seslerini getiriyor. Burası çobanların ve sürülerinin, sadakatin ve cesaretin her gün test edildiği bir toprak. Çobanlar sürülerini korumak için kangal köpeklerine güvenirler. Kangal bir bekçi, sürüsüne olan sadakati sarsılmaz. Onun varlığı çobanlar için bir güven kaynağıdır. Güçlü bacakları onu kayalık arazide şaşırtıcı bir hızla ilerletiyor. Bu hız onu tehlikelerden korur ve sürüsünü savunmasına yardımcı olur. Gri, siyah ve kahverengi karışımı kalın kürkü kayalık yamaçlarda kamuflaj sağlıyor. Bu kamuflaj onu avcılardan gizler ve sürüsünü korumasına yardımcı olur. Ancak varlığını duyuran, vadilerde yankılanan derin, yankılanan sesi kangalın havlamasıdır. Bu havlama dağların sessizliğini bozar ve tehlikeleri uzak tutar. Sürüsünü tehdit edecek kadar aptal herhangi bir avcı için bir uyarı. Kangalın havlaması düşmanlarına karşı bir gözdağıdır ve sürüsünü koruma konusundaki kararlılığını gösterir.
Bu titanları yan yana inceleyelim. Komodo ejderi ve Sivas Kangal, doğanın iki farklı ama etkileyici yaratığıdır. İri yarı bir dev olan komodo ejderi 3 metre uzunluğa ve 130 kilogramdan fazla ağırlığa ulaşabilir. Bu devasa sürüngen, Endonezya'nın bazı adalarında yaşar ve etkileyici boyutlarıyla dikkat çeker. Isırığı en güçlüsü olmasa da eşi benzeri görülmemiş bir ölümcüllük silahıdır. Zehirli tükürüğü ve güçlü çenesi avını hızla etkisiz hale getirir. 75 santimetre boyunda ve 70 kilogram ağırlığa kadar çıkan kangal, yalın, kaslı gücün bir resmidir. Türkiye'nin Sivas bölgesinden gelen bu köpek, koruma ve çobanlık görevlerinde mükemmeldir. 700 PS'yi aşan ısırma kuvveti, köpek dünyasındaki en güçlüler arasında yer alıyor. Bu kuvvet onu hem avcılar hem de tehditlere karşı etkili bir savunma aracı yapar. Ejderha, avının boyun eğmesini bekleyen sessiz bir katil olan gizliliğe ve zehre güvenir. Avını takip ederken sabırlıdır ve doğru anı bekler. Öte yandan kangal hafife alınacak bir güçtür. Sadakati ve koruma içgüdüsü onu mükemmel bir bekçi köpeği yapar. Hızı ve çevikliği güçlü ısırığıyla birleştiğinde onu zorlu bir rakip yapar. Kangal hem oyun oynarken hem de görev başındayken etkileyici bir performans sergiler. Komodo ejderi, tarih öncesi çağlardan kalma bir hayatta kalandır. Bu devasa sürüngen, milyonlarca yıl önce dinozorların hüküm sürdüğü zamanlardan günümüze kadar hayatta kalmayı başarmıştır. Ataları dinozorlarla birlikte dünyada dolaştı. Bu eski yaratıklar zamanın testine dayanarak evrimsel bir başarı hikayesi yazdılar. Varlığı bile uyum sağlama yeteneğinin ve direncinin bir kanıtıdır. Komodo ejderi, çevresine mükemmel bir şekilde uyum sağlayarak avlanma ve hayatta kalma becerilerini geliştirmiştir. Kangal da eski bir soy ağacı ile övünür. Bu güçlü köpek, Anadolu'nun zorlu koşullarında binlerce yıl boyunca hayatta kalmayı başarmıştır. Türk çobanları tarafından binlerce yıldır yetiştirilen Kangal, DNA'sında kurtlara ve ayılara karşı sayısız savaşın yankılarını taşır. Bu köpekler, sürülerini korumak için cesaret ve güçle donatılmıştır. Ejderhanın zehri, kurbanları için yavaş ve acı verici bir ölüm olan bir toksin kokteylidir. Bu ölümcül silah avlarını etkisiz hale getirmek için mükemmel bir araçtır. Kangal, kemiği ezebilen güçlü çeneleriyle kaba kuvvete güvenir. Bu güçlü çeneler düşmanlarına karşı etkili bir savunma mekanizmasıdır. Her iki yaratık da kendi yöntemleriyle çevrelerine ve karşılaştıkları zorluklara mükemmel bir şekilde uyum sağlamıştır.
Komodo ejderi ve kangal, doğanın zorlu koşullarında hayatta kalma mücadelesinde eşsizdirler. Ejderhanın ısırığı sessiz bir suikastçı. Komodo ejderinin avlanma stratejisi ürkütücü bir sabır ve verimlilik gösterisidir. Avı yaklaşana kadar kamuflajı onu neredeyse görünmez kılarak pusuda bekler. Sonra ani bir hız patlamasıyla saldırır. Köpek balığı gibi tırtıklı dişleri kurbanın etine saplanır. Güçlü bir toksin karışımı olan zehir etkisini göstermeye başlar. Zayıflayan ve yönünü şaşıran av sendeler. Ejderha, çatallı diliyle havayı tadarak kurbanının yavaş ve acı verici ölümünü takip eder. Kangal'ın öfkesi bir güç senfonisi. Pusu avcısından farklı olarak Kangal düşmanlarıyla doğrudan yüzleşir. Derin köklere sahip koruyucu içgüdüleri ilk tehlike işaretinde harekete geçer. Gök gürültülü bir uyarı olan havlaması dağlarda yankılanır. Tehdit devam ederse Kangal sakin tavrına inanmayan bir öfkeyle saldırır. Güçlü bacakları onu şaşırtıcı bir hızla ileri iter. Kemiği ezmek için tasarlanmış dişleri inanılmaz bir güçle kenetlenir. Sürüsünü ölümüne savunan bir koruyucunun sarsılmaz cesaretiyle savaşır. Alacakaranlıkta karşı karşıya. Hayal edin, uçsuz bucaksız, tarafsız bir arazide batan güneş uzun gölgeler düşürüyor. Bir tarafta eski ve gizemli Komodo ejderi, diğer tarafta sarsılmaz sadakatin simgesi Sivas Kangalı. Hava gerilimle dolu. Her iki yaratık da birbirlerinin güçlü ve zayıf yönlerinin farkında. Ejderha Kangal'ın hızı ve çevikliğine karşı temkinli. Kangal ejderhanın boyutuna ve zehirli ısırığına saygılı. Sessiz bir yırtıcı zarafet balesiyle birbirlerinin etrafında dönüyorlar. Bu ölümüne bir savaş değil, saygı ve ihtiyatın stratejik bir dansı. Titanların mirası. Farklı dünyalardan iki titan, Komodo ejderi ve Sivas Kangalı. Biri geçmiş bir dönemin kalıntısı. Diğeri insan ve hayvan arasındaki kalıcı bağın bir kanıtı. Her ikisi de binlerce yıllık evrimin şekillendirdiği kendi bölgelerinin efendileri. Bize doğal dünyanın ham gücünü ve güzelliğini hatırlatıyorlar. Bizi gezegenimizdeki yaşamın hassas dengesini anlamaya ve saygı duymaya zorluyorlar. Bu yaratıklar bir mirastır, geçmişten gelen bir hediye ve gelecek için bir sorumluluktur. Hayatta kalmalarını sağlamak, yaşam alanlarını korumak ve ihtişamlarına nesiller boyu hayran kalmak bizim görevimizdir.